Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen terazilerin Ekim ayında neler yaşayabileceklerine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bazen ayaklarınızın yerden kesileceği, <clears throat> kısa bir yolculuğun ardından güzel haberler alacağınız bir Ekim ayı sizi bekliyor. Bu Ekim ayı tabiri caizse kendinizi prensesler gibi hissedebilirsiniz ya da prensler gibi hissedebilirsiniz. Ee, kendinizi o kadar hani etrafımdaki her şey sanki bana hizmet ediyormuş gibi düşünceye kapılacaksınız. Çünkü şansınız bu dönem sizin hizmetinizde, şans kapılarınız açık. Hani ettiğiniz duanın hepsinin kabul olabileceğini, iş, başvu, iş başvurusu yapan bir terazi burcuysanız iş kapılarınızın açık olacağına emin olabilirsiniz. Eğer geçmişten belli bir şeylerin hayalini kurdunuz, bugüne kadar çabaladınız, bir şeyler olmuyor, yolunda gitmiyor diyorsanız işte bu Ekim ayı size o yolunda olacak şeyleri arkası arkasına sunacak. Sanki bir şey var, hani bir başlangıcın arkasından çorap söküğü gibi gelecek bazı olaylar. Tabii bunlar güzel olaylar. Ee, bunun içinde geçmişteki ettiğiniz dualar diyeyim, geçmişteki çabalarınız veya insanlara ettiğiniz her bir iyiliğin karşılığı da olabilir. Bunlar artık size geri dönüş yolunda hizmet edecekler. Hayatınızda bir anda bir müjde gibi giren, sıkıntınızın tam ortasında sanki bir anda sihirli bir değnek değecek ve sizin değişen bir hayatınız olacak. Burada bakış açısından ziyade gerçek ve net olaylarla karşılaşacaksınız. Ee, basit bir örnek verecek olursam, normalde elinizden düşen bir bardak kırılır, değil mi? Dağılması, tuzla buz olması gerekir. Fakat o bardak bile düştüğünde dağılmayacak sizin elinizde. Öyle ki bir belli bir şansınız, ya şanslıymışım diyeceğiniz bir dönemden bahsediyoruz. Dışarıdan gelecek bir andaki bir kişi sizin müjdeniz gibi olabilir. Çok özlediğiniz, çok sevdiğiniz, hatta kan bağınız olan bir kişiyle bir arada oluşunuz var. Onun dışında beklediğiniz bir kişi var, dışarıdan uzun yoldan gelmesini beklediğiniz bir kişi var. Ama her seferinde önüne engeller çıkıyor, bir türlü gelemiyor. Bu Ekim ayının sonlarına doğru bunun da gelmesini gündeminizde olabilir. Şans kapılarınız açık dedik. Evet, bazen de İnsanların kuyruklu yalanlar söylediğine dair gözünüzün içine baka baka yalanlar söylediğini fark edeceksiniz ama kendileri de bunu itiraf edecekler bir şekilde. Sizin bazı şeyler için çaba harcamadan ortaya çıkması durumu var. Biraz üzücü bir durum olabilir fakat sizin lehinize bir durum olur ki iş yerinizde böyle bir durumla karşılaştınız, iftira atıldı size. Yani o kişi bile kendi ağzıyla diyecek ki ben buna iftira attım. Mesela böyle bir şey olabilir. Eğer özel hayatınızda sıkıntılı bir şeyseniz, insanların dedikodusuyla sıkıntılar yaşıyorsanız bu tür insanların ya biz bunu, bu böyleydi de biz bunu böyle söyledik diyecekler artık. İki tane müjdeli haber sizin gündeminizi bir anda değiştirecek. Bunun birisi maddi anlamda, birisi manevi anlamdaki bir müjde. Bu da sizin uzun süreli rahatlamanıza sebep olacak. Hanenizin içerisinde küçük bir olaya sevineceksiniz. Birden temiz bir gözyaşınız var. Uzun bir yola gitmeyi düşüneceksiniz. Bir tatil planınız var. Kısa vadeli de olsa belki bir iki üç gün olabilir ama öyle bir rahatlamaya ihtiyacınız olacak ve kendinize böyle bir zaman ayıracaksınız. Ekim ayı terazi ve yükselen teraziler için kafasından geçtiği şeyi gerçekleştirme fırsatı verecek. Bunu yaparken bir kişiden veya birkaç kişiden destek alırken aile tarafından da bir destek göreceksiniz. Kolay kolay aile tarafından destek görmeyen terazi burçları bu dönemde tamamen arkasında hissedecek ailesini. Kafasındaki oluşan bazı fikirler var. Ee, bir proje yapmaya çalışıyorsunuz. Bundan biraz uzaklaşmışsınız ama tekrar şimdi ona yoğunlaşma zamanınız. Eğer bekar bir terazi burcuysanız bu dönemde kendi kafanızdan düşlediğiniz kişiyle yüz yüze gelip konuşmanız var. Eğer bekar değil de evli bir terazi burcuysanız yasak bir aşk gündeminizde olabilir veya böyle kişilerin sizi beğendiğiyle ilgili yüzleşmeniz olabilir. Ama evliliğinizle ilgili sıkıntılar gözükmüyor tabii ki. Yani tek başına tek bir kişi tarafından değil de birden fazla kişi tarafından beğenildiğinizi öğrenebilirsiniz. Maddi anlamda kayıplar yaşayan, daha öncesinde kendisinden özveride bulunan terazi burçları bu dönem maddi kayıplarını tekrardan kazanca çevirecekler ve kendilerine ileriye doğru bir yatırım yapacaklar. Kaybettiklerini tekrar kazanma fırsatı verecek Ekim ayı. Ee, kilitli bir sandığa koyduğunuz bir konu var. İşte bu konu birdenbire önünüze gelecek ama bu geliş bazen hani derler ya, gideni telafi etmez ama Geri kalan en azından gururunuz, kalbinizin kırılganlığını bir nebze olsun, belki bir özür, belki bir onun da sizin gibi canınızın yandığını duymak bir nebze olsun canınızı e, yangınını biraz söndürebilir. Böyle bir durumla karşılaşma ihtimaliniz ya da telefonla böyle bir şeyi öğrenme ihtimaliniz var. Bir iş konusunda bir teklifiniz var. Eğer işsiz bir, yani iş arayan bir terazi burcuysanız bu iş konusundaki teklif birdenbire sizin gündeminizi, hatta hayatınızı değiştirecek. Ama e, kendi işinizi veya uzun süredir çalışan bir terazi burcuysanız yer değişikliğiniz gözüküyor. Bu yer değişikliğini kendiniz bir teklif sayesinde yapacaksınız. Hani kamudaysanız özel sektöre geçme ihtimaliniz olabilir. Eğer özel sektörde çalışan bir kişiyseniz ortaklı bir çalışmaya veya e, yeni bir ihalenin yöneticisi olmaya aday gösterilebilirsiniz. Bazen diyorsunuz ya bir tek kulağım kaldı hallolmayan diyorsunuz ama e, büyük konuşuyorsunuz bazen. İnsan, her insanın farklı farklı dertleri varken sizin de kaldıramayacağınız yük verilmedi ama e, başınızın ağrısı, insanlara konuşmak isteyip de içinize attığınız ne varsa bu dönemde ortaya çıkacak. Bu da biraz baş ağrısına sebep olabilir. İçinize attıklarınız. Bir U dönüşü yaparak gelen bir kişiyle yüzleşmeniz var. Ama geldiği gibi de geri göndereceksiniz hayatınızdan. Dışarıdan alacağınız bir sıkıntı ama nazarla kaynaklı bir sıkıntıdan bahsediyorum. Özellikle iki erkek tarafından aldığınız nazar sizin baş ağrınızın baş sebebi olarak gözüküyor. Evet. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ekim ayı size güzellikler getirsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.